Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kaldığım serinin ikinci bölümünü çek- çekiyorum. Bugün derken diğer se- birinci seriyi de bugün çekmiştim ama arkadaşlar bir de ben haftada bir demiştim. Bir günde iki tane atıyorum. <laughs> Çok komik. Dur bir dakika. Şöyle direkt şunları kapatacağım hatta. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenin ya. Abone falan olun. Oradaki e, ben çok iyi bir tane ağaç. Aman ağaç. Ya ne diyorum ben? Ben çok iyi bir tane X-ray X-ray buldum. Bu arada ben size bunun yüklenmesini göstermeyeceğim. Durduruyorum videoyu. Ha, bu arada arkadaşlar e, burada hani oradaki dünyalarımı gördünüz ya. Onların hiçbirini kullanmıyorum. Niye? Çünkü hepsinde öldüm. Öyle bir şey de var. Yani girerseniz öyle sandık falan, falan yok. Bir şey çal çalamazsınız yani. Ha, bu arada ben hani ağaç farmı buldum diyordum ya. İşte onu bin abonede falan gösteririm. Niye? Çünkü çok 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 mantıklı ve bakın iki tane şey alıyorsunuz yanınıza. İstediğiniz yerde yapabiliyorsunuz. Neyse hadi yüklenmesini bekleyeceğim. Orada mısınız lan? Alo. Evet tamam. Oradasınız. Ve evet arkadaşlar. Şu an e, hala devam ediyorum. Şu an devam ediyorum kaldığımız yerden. Kömür mömür topluyordum en son. Çok iyi bir maden bulmuştum hatırlarsanız. Sadece tek bir tane video. Ama o kömür sadece bir tane ya. Bir sürü demir buldum hatta arkadaşlar. Bunlarla kendimize demir eşyaları yapacağız. Bunları bir de ısıtacağımız için tabii ben yanıma bir sürü kömür de alıyorum da aa çıkış çıkış noktası var. Şuradan çıkacağız arkadaşlar ileride. Biraz daha kalırım ben burada. Bütün kömürleri toplamaya çalışacağım. Toplayabildiğim kadar kömür toplayacağım ben buradan bir de.
Bir de arkadaşlar Türkçe çok az e, Türkçe böyle YouTuber var. Bloxd io videosu çeken. O yüzden lütfen beni takip edin. Please. <laughs> Please. Please. İleride bir sürü farm falan yapacağım yani. Bir de. Lan demiri kapattım. Çok uğraşıyorum şu an o demiri almak için. Aha. Ya. Şimdiden level de kasıyorum bu arada. Oo, bir sürü var. Oo, bayağı fazla. Oo, bayağı fazla var. Oo, çok fazla var arkadaşlar. Bir yerde niye bu kadar fazla demir var? Oha ya. Çok çok fazla var. Sonunda bitti. Aa, şurada demir kalmış. Almam lazım. Demirle kömür aynı yerde. Fazla kömür var. Aha, biraz daha demir. Var mı daha fazla? Yok mu? Tek bir tane mi var? Şu kömürleri gene toplayacağım. Aa, şurada biraz daha demir var. Bir dakika, şu kömürleri de toplayayım. Bol bol kömürüm olsun. Hatta çıkışın orada biraz daha böyle bir yerler var. Burada da daha fazla demir var. Şu demiri de alayım. Şu demiri bırakmak istemiyorum hiç. Yine bir sürü demirim olsun istiyorum. Normalde hiç demirim demir çıkmasın demir çıkmasını isterim. Başka bir maden çıksın isterim ama şu an demir çıksın istiyorum.
Hatta dur. X P R küresi gelmiş. Yedim şunları. Bak bak zombiye bak. Düşersek diye, hatta iki tane var. Düşersek öldürsünler diye pusmuşlar şuraya. Hayır. Bam. Geçmiş olsun. Arkadaşlar ya. Kötü oldu. Parkur yeteneklerimi kullanıyordum. Hayır. Gel. Aha sataşıyor. İskelet onu öldürüyor. Tamam iyi. Hayır. Hayır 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 hayır. Gelmeyin gelmeyin. Hayır hayır. Aha bu arada burada gene bir yerler buldum. Şimdi buralarda gene demir arayacağım. Demir var zaten. Aramaya gerek yok, var. Hı, demir. Şunu da kaçırmak istemem. Gene. Hop. Aha. Hiçbirini kaçırmak istemiyorum demirlerin ya. Demirler çünkü şu an değerli. Bam. Bütün demirleri almaya çalışıyorum şu an. No israf. <laughs> No israf oluyor şu an. Ben yok mu başka? Şurada var. O gene orada biraz daha var. Bam! Atladım. Parkur yeteneklerim de iyi. Az önceki düşmemi saymazsak parkur yeteneklerim iyi yani. Gene iskelet iskelet var ya. Tam bu kadar madencilik yeter. Ben başlangıç odasına ışınlanacağım. Şu an ışınlanacağım başlangıç odasına. Aha. Işınlandım. Oğlum başlangıç odası bura mıymış lan? Lan başlangıç odası dağın tepesi miymiş ya? Buraya falan bir yerlere ev yaparmış sonra işte.
Aslında bu dağın içine falan bir ev yapsam güzel olur. Şuranın, bu dağın içine bir ev yapayım. Şöyle kazayım. Hop, kapattım. Biri gelirse bunları görsün şöyle. Lan dur, buraya koymuşum, hayır hayır. Şöyle dağa bir tane ev yapıyorum. Zıplayabileyim istiyorum, o yüzden üç blok boşluk bıraktım şöyle. Bakın bir, iki, üç zaten sayabiliyorsunuz. Şimdi minik bir ev yapacağım. Gerek yok. Yani normal gerçek Minecraft'ta yapılan <laughs> buradaki minik evleri biliyorsanız onlar gibi de olmayacak yani. Ona şükredelim. Bayağı taşım da oldu aslında. İki tane crafting table'ım olmuştu hatırlarsanız. Eskiden yanlışlıkla iki tane yapmıştım birinci bölümü izlediyseniz. O yüzden birini buraya koyacağım. Birini de yanımda taşımak için yapacağım. Ee, bir dakika. Şimdi fırın yapayım bir tane. Fırından da demirlerimi ısıtayım. Şöyle bir sürü. Bam. O bayağı bir level de atladım. Büyü de basarım bu arada bunlarla kardeşim. Şimdi kendime bunlarla ne yapacağım? Bir tane e, demir, oradaki neydi? Adını unuttum. Demir kazma. Heh. Bir tane demir kafalı set yapacağım full. Bam. Bam. Hatta bir de bam. Sonra ne yapabilirim biliyor musunuz? Hmm, ne yapabilirim? Herhalde başka bir şey yap. Neyse şunları bir giyeyim hemen.
Hatta dur, buraya tasarım masası koyuyorum. Koyarım. O yüzden ben kendime hatta bir tane tasarım masası yapayım. Şuraya gereksiz eşyaları atayım. Bu taktiği belki biliyorsunuzdur. Bu taktiği de ben fark ettim. Taş kılıç kalsın. Ve bunu kapatıyoruz. Ama hatta böyle yaptığımızda gözüküyor gene. Ben bir de burayı kaydedeceğim. Şarjım kaç bu arada? on üç kalmış ya. Neyse bir şey olmaz. Ev ismi. Ee, Up, öyle bir şeyleri koydum. Lan grup oluştur diyor. Hayır hayır, grup oluşturmayacağım. Yap. Bir dakika, şunu bir sileyim bir de. Tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Yaptım. Bir de bir dakika, ben bir şey yapacağım şimdi. Çok değişik bir şey yapacağım. Durun. Lan. Şimdi çok değişik bir şey yapacağım ama çiçek bulursam yapabilirim ya. Ama kırmızı çiçek istiyorum ben. Kırmızı çiçek yok mu ya gerçekten? Ben çiçek arayacağım. Sonra da oradaki zırhlarımı boyayacağım. Ama demir zırh boyanıyor mu diyor. Ben kırmızı çiçek bulmak istiyorum. Kırmızı çiçek yok mu? Aha, pembe çiçek var. Pembe çiçek de oluyor muydu? Birkaç tane alayım pembe çiçek.
Beş tane aldım. Işınlanayım evime. Şimdi o video on beş dakika olmuş lan. Şimdi ben tasarım masasına geleyim. Pembeye boyayamıyor muyum ya? Pembe olmuyor mu? Lan. Pembe olmuyormuş ya. Ama niye ya? Neden ama? Oo, bir dakika. Aslında bir şey deneyeceğim. Eldiven yapsam. Aha pembe eldiven. Aha pembe. Pembe tahta eldiven. Ama bu daha korunaksız ya. Korunaklı olsaydı ben bunu yapardım ya. Ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? Ben bunu şöyle bir demir sandık yapayım. Demir sandık yapacağım bir tane. Ama şifresini kimseye göstermeyeceğim. Evet, şimdi şifresini kimseye göstermeyeceğim. Hemen şifresine girip hemen şifresine girip geliyorum. Evet, şifresini koydum ve içine demirlerimle ee, neydi? Demirlerimle kömürlerimi koydum. Aa bir dakika, tahta kazma bana geri gelmiş. Atmam lazım. Evet, şimdi maden yapacağım. Evet, yer altında. Bedrock'ta madencilik yapacağım. İnşallah bir şey olmaz ya. Madene falan düşmem inşallah. Tehlikeli zombi olan falan. Aha kömür. Tamam. Toplarım. Arkadaşlar ya da ben size bunu izletmeyeceğim. Ha, bu arada kazarken madene falan düşersem gene göstereceğim. Evet arkadaşlar, kazarken karşıma demir çıktı. Böyle demir falan, kömür falan kazarken bir şeyler çıkarsa ben size göstereceğim de bir tane çık mı çıktı? Yok, iki tane. Üç tane. Dört. Tam dört tane.
Ve kazmaya devam. Arkadaşlar madene düştüm. Kapatmam lazım hemen şuraya. Arkadaşlar madene düştüm. Arkadaşlar bir anda iki tane iskelet beni vurdu. Neyse kazmaya devam. Arkadaşlar bir tane madene düşmüştüm ya. İki saniye sonra bir daha madene düştüm ve golem falan var. Hayır. Arkadaşlar golem falan vardı. Gördüm. Hadi bir, biraz daha kazacağım şimdi yer altına. Ve Bedrock'a gelince siz, siz de madencilik yapacağız. Arkadaşlar altın. Altın arkadaşlar. Altın çıktı. Bir. iki, üç, dört, beş, altı var. altı tane altını buldum arkadaşlar. Şimdi biraz daha kazacağız. Arkadaşlar yer altında kazarken böyle bir yer buldum. Oha. Bir tane oyuncu gelip buraya ev yapmış. Bakın. Bakın arkadaşlar, yemin ederim ben burayı yapmadım. iki saniyede falan yani ben burayı yapamazdım zaten. Bu kadar kazamazdım. Oha. Arkadaşlar burası benim evim olsun. Oha. Arkadaşlar ne yaptığına bak oyuncunun. Bakın yemin ederim ben burayı yapmadım. Artık burası benim evim olacak. Arkadaşlar burası benim evim. Kabullendim. İyi yapmış bu arada adam. Biraz. Burası benim, benim evim olsun, tamam. Maden evi olsun bu da. Tamam, maden evim olsun bu da. Maden evi. Maden evi. Kaydet. Evet arkadaşlar. Burasını da maden evi diye kaydettim. Bakın burada yaparsanız o kadar elmas gelmiyor. Biraz da yukarı çıkmanız lazım arkadaşlar. Daha fazla geliyor elmas. Benim şu an amacım elmas bulmak. Zaten de. Şu an eksi otuz iki mi? Lan hangi koordinat oğlum? üç tane koordinat var. Hangisi? otuz, eksi otuz iki falan galiba. Bilmiyorum yani. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu bana yorumlarda falan, yorumlarım açık ol değildi sanki. <gasps> Elmas arkadaşlar, elmas arkadaşlar, elmas. İlk elmasımız. Bir, iki, üç. Arkadaşlar üç tane var. Ve şimdi ben bunlarla kendime ne yapacağım? Tabii ki de bir elmas kazma ama ulan Ulan. Ha tamam. Ben bunlarla ne mi yapacağım? Tabii ki de bir elmas kazma. Burada crafting de koymuş o kral. Ben. Ve bir elmas kazma. Arkadaşlar ikinci bölümden elmas buldum ya. Düşünün yani. Böyle bir proyum. Bakın o kadar kazdım, direkt elmas çıktı ya karşıma. Elmas! Arkadaşlar biraz daha elmas. <laughs> Hile mi var lan bu oyunda? Lan hile mi var oyun, oyun, oyunda? Bir tane daha elmas buldum. Oha ya. Arkadaşlar bakın direkt dört tane elmasım oldu. Üçüyle de elmas kazma yaptım. Daha ikinci bölümden yani. Yani böyle bir YouTuber yok ya. Diğer YouTuber'lar bile arkadaşlar böyle hayatta kalma videosu çekmiyor yani. Ben baktım aslında biraz onların videolarına. Böyle sın- sınırsız elmas, sonsuz e, elmas hilesi taktiği falan yapıyorlardı. İşte öyle. Ama hiç böyle hayatta kalma videosu çeken yoktu ama galiba var ama onlar da başka e, Türk falan değil galiba. Türklere baktım zaten iki üç tane falan var galiba. Ya da ben de görmemiş olabilirim, bilmiyorum. beş tane bile yok galiba. beş tane yok galiba arkadaşlar. Ama iyi oynuyorum ben. Yani ikinci bölümden de elmas bulan. Ve arkadaşlar bu bir, bir gün oynadım sadece. Şu an hala kazıyor. Hatta elmas bulduğumda ben şu an geçeceğim videoya. Hazır mısınız? Piu. Arkadaşlar elmas bulamadım ama koskocaman bir maden buldum. Bakar mısınız şu madene? Arkadaşlar madende elmas var. Arkadaşlar elmas. Elmas buldum madende. Arkadaşlar elmas. Elmas var. Bir, bir. Kaç tane var acaba? İki. Üç. Şu an dört tane elmas. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Altın da var. Altın. Biraz daha. Biraz daha altın. O kadar mısın? Heh, biraz daha var.
Böyle bir YouTuber yok ya. Yani benim gibi böyle bir... Allah belanı. Allah belanı geliyorlar. Allah belanı gelmiyor. Gelme lan. Lan çok donuyor bir de oyun ya. Mal. Ne yapıyorsun mal? Ne yapıyorsun be mal ya? Altın altın var. Ne yapacağım? Golem var. Golem şu an öldüremem. Elmas var. Elmas. Altın da var şurada. İyi arkadaşlar iyi ama golem falan var. Bir anda golem doğarsa ölürüm bir de. Yakınlarımda falan golem doğarsa ölürüm ben. O yüzden şöyle elmas set falan yapacağım. Biraz daha elmas var bir de. Şunları da hemen alayım. Altın da var. Lan. Lan. Direkt bedrock altı bu arada buranın. Altı bedrock lan buranın. Oo, fazla altın var. on üç tane de pişirilmemiş altın oldu. Ben şimdi direkt maden evine ışınlanacağım. Aha, ışınlandım. Lan X-ray aldım. <laughs> Bir anda. Bakın. Arkadaşlar ben... Aa, hatırlıyor musunuz? Ben bir tane... Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar zombi doğdu. Arkadaşlar zombi varmış. Geçmiş olsun. Zombi girmiş. Gördünüz mü? Ben bir daha oraya gitmem aga. Ben maden evini sileceğim. Maden evi diye burayı kaydedeceğim. Maden evi sil. Evet. Bir dakika, ben bu işlemleri yaparken bir de buradaki diğer eve ışınlanacağım. Sonra oradaki eşyaları falan buraya getireceğim. Abi, kardeşim. Hadi.
Hadi. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar giderken maden evini kaydetmeyi unuttum bir dahakine. Kaydedecektim, unuttum. Aa bir dakika arkadaşlar, buradan gidebiliyorum. Neyse hadi durdurup eşyaları falan alacağım. Tamam, aldım eşyaları. Hop atladım. Bam. Gene atlıyorum. Ve bam. Aa bir dakika, burası madene mi gidiyordu? He doğru, sanki madene gidiyordu burası. Arkadaşlar öyle demir toplamaktan bakın hangi duruma geldim. Elmas topluyorum şu an. Bakın gene kazacağım şimdi. Aşağı doğru, burayı izletmeyeceğim. Evet, Bedrock'a ulaştık ama burada hani öyle çok elmas çıkmıyor demiştim ya. O yüzden biraz daha yukarı gideceğim. Tamam. Şimdi elmas bulana, elmas ya da altın bulana kadar sizi izletmiş. Arkadaşlar ya da bu seri ikinci bölümün ikinci bölümün sonu olsun bu sefer. Eşyalarım şu anda böyle oldu. Ve ikinci bölümde bitti. Devam gelecek. Üçüncü bölüm bugün atabilirsem atacağım. Ve bye bye.